Merhaba arkadaşlar, Selim Güney Gemoloji T V olarak bugün de Osmanlı döneminden kalma bir cephe göstereceğiz. İşte size Osmanlı topraklarından kalma bu yeri gösteriyoruz. Savaşın neler gösterdiğini anlayın. İşte Osmanlı'nın döneminden kalma, Balkan Savaşlarından kalma bu yer.
Evet.
Bu cephe hattı savaş olmuş ve buradan toplar, tüfekler ateş edilmiş ve duvarların kalınlığını görün.
Yayın tarlası. Ne? Vardı değil mi orada bir tane? Ama işte hepsi en temiz yine bu.
Savaş neler getirmiş.
Örneği koydu.
İşte bu gördüğünüz yer gözetleme yeri.
Gözle bak.
Evet. Osmanlı döneminden kalma tarihi bir yer. Ve samanlarla bunlar kullanılıyor. Samanlık olarak. Savaşın izleri.
Benim üst kalınlığını göster, kalınlığı.
Kalınlık işte kaç kalınlık?
Şu beton kalınlığını
bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. sekiz tane.
bir metre.
Yani sekiz, sekiz tane peş peşe yani kalmış. Bayağı bir kalın siperler. Ya savaş öyle bir savaş ki buradan e, büyük ihtiyaçlarını görüyorlarmış tuvalet. Yani buraları, siperleri terk edemiyorlarmış. Bunun gibi çok yerler var.
Evet.
Evet.
Şu üst, üst kalınlığı şuradan oradan göster bak. Şurayı al şöyle.
Yani.
Şu kalınlığı bak şuradan al.
Burada ne yapmışlar baba normalde?
Topun şeyi, mermi şeyi de nam, namlunun dışarı çıktığı yer.
Ee, burada yani buradan namlularla ateş ediyorlardı düşmana.
Evet.
Yani karşıdaki cephede.
Tabii tabii. Tabii tabii.
Osmanlı döneminde değil mi bu savaşlar? Balkan Savaşları.
Osmanlı, Osmanlı'dan kalan.
Evet, Balkan Savaşlarından kalma bir Osmanlı'dan kalma bir siper. Bunun gibi çok siper var bu bölgede.
Bak bu da gözetlemeyi ve mevziyi terk etmemek için işeme yeri bu.
Çatalca bölgesi. Yani mevziyi terk etmemek için neler yapmışlar.
Evet.
Yani.
Devlet burayı niye korumuyor Nihat abi?
Yani silahın başından ayrılamıyor asker kesinlikle.
Yani.
Nihat abi, devlet burayı niye korumuyor?
Devlet bunları yığmış, saklıyor, hepsini doldurmuş.
Bunlar işte tarihin gerçekleri.
Şu anda bir risk içermediği için zaten e, bunlarla biz daha savaşmıyoruz.
Yani biz bu tarihleri göstermeliyiz.
Eskiden asker bize olabilir.
Bunun gibi çok siper var. Ee, şehitlik var bu Çatalca bölgesinde.
Eskiden
Çatalca bölgesi şehitliklerle anılıyor.
tamam mı? Şimdi öyle bir şey yoktu. Şimdi asker havadan bakıyor, dağdan bakıyor.
Osmanlı dönemindeki savaşlar, Balkan dönemi savaşları anlatan yerler.
Onun için bunların sözü
Ee, içine fazla giremiyoruz. Saman dolu. İçini gösterme şansımız yok.
He? Yok ya. Orada bir döner merdiven vardı.
Ee, girişler böyle ama
Onu da şuraya aldı.
Hmm.
Aha.
Bakın buradan üst katlara giriş yapıyorlar, merdivenlerden çıkışlar.
Canlı çeker. Döner merdiven.
Yani tarihi bir yer.
Aha buradan çıkıyor.
Çatalca bölgesi.
Şurada çeşme.
Bu bölge e, bu bunun gibi bunlar tünellerle bağlı.
Adamlar ta o tarihte
Yani bu üsler tünellerle birbirine bağlı.
bu kadar kalınlık
Kaç tane tünel siper birbirine bağlı. Düşünün. Bu tüneller, yani bunun alt tarafından tünellerle başka siperlere geçiyorlardı.
sağlam beton döküyor.
Ee, savaşın o kadar çetin geçtiği bir dönemdi. Osmanlı Balkan Savaşları'nı anlatan bir e, yerdir.
Çok önemli yap.
E, belki çoğu kişi bilmiyor. Çatalca bölgesi, bunun gibi çok bölgeler var. Şehitlik dolu bir bölge. E, kanalıma takip edin. Kanalıma abone olun. Like atın. En üstü. İşte siper ve üstü.
Ya oğlum o da
Siper üstünde yani neler yapıldı? Askeri siper. Üstünden bombalar işlemesin diye yapılmış. Bu da siperin üst tarafı. Görmeniz açısından. Büyük savaşlara ama sebep olan bu yer. Tünellerle birbirine bağlı. Bunun gibi e, çok siper dolu bu bölgede tabi çoğunu ot kapladığı için gösteremiyoruz. Bir örnek üzerinden gösterelim. Mermilerin işte talan olduğu bu bölgeler e, Osmanlı döneminden kalma yerlerde. Osmanlı Savaşı'nı anlatan yerler arkadaşlar. E, biz tarihin gerçeklerini anlatmak zorundayız ki bu üst bölgesi böyleydi. Biraz daha bilgi verdik. Osmanlı Balkan Savaşlarından kalma bir mevzi Çatalca bölgesi. Evet, siper. Siperler birbiriyle bağlı. İşte bu başka bir siper değil şu an. Ee, öbür bir siperi gezdik. Yani burayı etrafına tuğla yapıp ev yapıyor, evet, vatandaşımız. Ama bir siperdi Osmanlı döneminde. Bunlar savaşlara sebep oldu. İşte betonarmeler vardı, bakınız. Birazcık daha gösterelim şöyle. Tarihi kokan yerler bunlar.
Su var abi, su var. Donacak su ya.
He?
İçine girdik.
Su var içinde.
Evet, iç bölgesi.
Bunun hani tünel var ya, o tünel betondan mı?
İki büyük.
İçi ev olarak kullanıyorlar.
Baksana ha yolda ha alt,
Resmen buraya ev
Altta
alt katına bak.
yapmışlar.
yumurtalar var.
Alt katına baksana. He?
E,
Yumurtalar var altta. Ya yemek yapmışlar dede.
Ne yumurtası lan?
ev olarak kullanıyorlar. Enteresan.
Kabuk mu atmışlar ben?
Burası
Aynen kabuk atmışlar yan taraf.
Ayıp etmişler.
burası bir Osmanlı döneminden kalma bir
Kendi pislikleri.
Aslında onun altı
cephe hattıydı. Ama şimdi
Adam şantiye olarak kullanıyor burayı.
Oğlum o tünel, uzun tünel var ya.
burayı kullanıyorlar.
Betondan mı?
Tarih gidiyor elden.
Tarih işte beton. Tuğla yapıyor, ev yapıyorlar. Enteresan. Osmanlı Savaşı'nın eseriydi burası. Kolay gelsin. Sağ, sağ olun. Güzel yer. Osmanlı Balkan Savaşları'na kalma yer. Şimdi videomuzun sonuna geldik. Tarihi bir bina çekimi yaptık. Tarihi eserler anlattık. Kanalıma abone olun. Deli bir like atın. Kanalıma bekliyorum arkadaşlar. Hepinizi destek bekliyoruz. Tarihi size gösteririm dedik. Deli bir like bize bekleriz. Kanalıma bekliyorum. Kendinize iyi bakın.